Sedef Hocam, güçlü bir kadınsınız çünkü bakın hapishanelerde kaldığınız dönemlerde, eee, o soğuk, ne diyelim artık o atmosferi, eee, yaşadınız.
Evet.
Her şeye rağmen direndiniz.
Evet.
Sizin de söylediğiniz gibi aslında arkanızda ne bir dayınız vardı, ne bir parti değil mi, eee, vardı.
Evet. Evet.
Hiçbir şey olmadan, o yüzden dedim güçlü bir kadınsınız. Yani, eee, gücünüz yoktu ama siz o zorluklara rağmen güçlü durabildiniz ve, eee, güç güçlükten doğar dediniz. İşte yandığın ateş yoluna ışık olur da bunlardan bir tanesi. Hadi biraz bize bahsedin program bitmeden önce.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Eee, önce bu yorumun için çok teşekkür ediyorum. Eee, kitabımı paylaştığın için, okuduğun için çok teşekkür ediyorum. Şimdi, eee, programın başında neden, hani, televizyona ara verdin diye sordun.
Memnuniyetle.
Eee, ben, eee, haziranın sonuna kadar, eee, program yapmaya devam ettim.
Hı hı.
Eee, hatta Merdan Yanardağ hapsedildiği bir süre biliyorsun. Eee, orada da hem kamera önünde hem kamera arkasında Tele bire özellikle elimden gelen desteği vermeye, eee, çalıştım ama sonra, eee, izin istedim. Yani bir süre ekrana veda edeceğim dedim. Çünkü benim kafamda bir, eee, kitap projesi vardı. E, zaten seçimler de bitmişti ve ben bütün yaz yazdım. <chuckles> Yani sabah altıda kalktım her sabah ama her sabah cumartesi pazar dâhil olmak üzere altı altı çeyrek en geç ve altı yedi saat yazmak suretiyle iki buçuk üç ayda bu kitabı bitirdim ve tam, eee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünde, eee, yirmi dokuz Ekim'de, eee, kitabım çıktı.
Evet. Hı hı.
Yandığın ateş yoluna ışık olur. Eee, aslında hepimizin hayatında yangınlar var. Çeşit çeşit sorunlar var, zorluklar var. Yangın olmayan hayat yok sevgili Dilek. İşte bizler belki siyasi baskı görüyoruz.
Evet.
Başkaları sağlık problemleri yaşıyor. Başkaları ekonomik zorluklar yaşıyor. Kimisi sevdiğini kaybediyor vesaire vesaire. Ama mesele bu yandığımız ateşlerden güçlenerek çıkmak. Yani o alevleri bir sonraki merhale, bir sonraki adım için, ileriye dönük hamle için, ilerlemek için, gelişim için, olgunluk için, bilgelik için o yola ışık olarak dönüştürebilmek. Kitapta bunu anlatıyorum. Özellikle bu seneyi bu kitabı anlatmak, bu kitap çerçevesinde söyleşiler yapmak, imza yapmak için ayırdım. Her yere gidiyorum. Almanya'ya da gideceğim.
Evet.
dokuz, on, on bir Mart'ta Bremen'deyim. dokuz Mart'ta sanırım bir organizasyon olacak. Daha önce de Berlin'e gittim. Türkiye'nin birçok yerine gidiyorum. Zonguldak'a gittim, Manisa'ya gittim, işte İzmir'e gittim, Ankara'ya, Adana'ya daha da gideceğim.
Hı hı.
Olabildiğince güç vermeye çalışıyorum insanlara. Çünkü çok pesimist ve karamsar bir tablo var, bir yılgınlık var, bir bıkmışlık var, bir isyan hali var. Evet, güç zamanlardan geçiyoruz, zor zamanlardan geçiyoruz ama inanıyorum ki bu güç zamanlar Öyle bir dönem gelecek ki bu toplumu daha da güçlü bir aşamaya getirecek. Eee, kaslarımız güçleniyor.
Hı.
Yani o kadar zorluklarla uğraşıyoruz ki bu coğrafyada, ister istemez daha da güçleniyoruz. Eee, bunu anlatmaya çalışıyorum, ilham olmaya çalışıyorum, örnek olmaya çalışıyorum. Güç vermeye çalışıyorum, elimden geldiğince diyeyim.
Oluyorsunuz da Sedef Hocam. Evet, program sonuna geldik ama ben size söylemiştim, bu program bize yetmeyecek demiştim. Bir başka programda sözünüzü almadan da bırakmak istemiyorum.
<chuckles>
Daha çok konuşacağımız konularımız var.
İnşallah, tabii ki.
Sizin de söylediğiniz gibi, e, yolumuz uzun, davamız büyük ama hep birlikte sanıyorum, e, Türkiye, e, Cumhuriyeti'nde, laik, demokratik bir Türkiye'de yaşamaya devam edeceğiz sevgili hocam.